Herkese merhaba arkadaşlar. Ben sizin için bir tane video çekmiştim ama o video silinmiş. Tekrar çekeceğiz onu. Şimdi besleme kartımızın içinde neler var? Kondansatörlerimiz, trafomuz sürmek için. Burası giriş kısmımız, burası çıkış kısmımız. Şurası giriş kısmımız, şurası çıkış kısmımız. Ufak ufak dirençler görüyoruz. Trafomuzu görüyoruz. T L trafo. Sonra ben bunları sökerim sonra. Sökebilirsem eğer sökerim, sökeriz. Kondansatörlerimizi görüyoruz. Bir blok, blok kondansatörümüzü görüyoruz. Ve tamam, bu kadar. Şurada dirençler görüyorum. Direnç görüyorum şurada bir tane. Onu ben sonra videosunu çekerim. Şimdilik görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.